Kozmetikler ve içerdiği zararlı kimyasallar. Kozmetikler insanların daha güzel olma, vücudun herhangi bir yerini temizleme veya görünümü değiştirme amacıyla kullandığı maddelerin tamamını diyoruz. Kozmetiklerin uygulama durumuna göre ovma, sürme, fırçalama, püskürtme gibi yöntemlerle yapıldığını biliyoruz. Kozmetikler katı, sıvı ve gaz fazında bileşenlerden oluşabilir. Kozmetiklerde çözücü olarak genellikle su ve yağlı maddeler kullanılır. Kullanılan çözücü diğer maddelerin daha iyi bir şekilde cilde yayılmasını ve cildin nem ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılır. Bunun yanında, çözücünün yanında kozmetikte ekstradan katılan bazı katkı maddeler vardır. Buradaki amaç işte hidrofil ve hidrofob bileşenlerin bir arada daha iyi tutunup daha emisyonlaştırıcı, daha hoş görünümlü olmasını sağlamak, cildin üzerinde ultraviyole ışınların meydana getireceği zararlı etkilerin ortadan kaldırılmasını sağlamak, havada bulunan kirletici gazlar dediğimiz SOx ya da NOx gazlarının cilde verecek zararlarını azaltma amacıyla koruyucu madde ilave etmek, ciltteki mikroorganizmaların etkisiz hale getirilerek antimikrobiyal madde özelliği kazandırma ve böylece cildin mikroorganizmalarını uzaklaştırmasını sağlama şeklinde katkı maddeleri kullanılır. Kozmetik ürünün kıvamını ayarlayan kıvam düzenleyiciler vardır. Akışkan olmasını sağlayan veya daha az akışkan olmasını netice veren kıvam düzenleyici maddeler vardır. Cilde uygulandığında uygulandığı bölgenin rengini değiştiren maddeler vardır. Kozmetik ürünün çekiciliğini arttırmak için içine katılan kokulu maddeler vardır. Kozmetik maddelerin uygulanış biçimlerine göre altı şekilde farklı karşımıza çıkar. Birincisi pudra toz şeklinde olanlar. İkincisi süspansiyon katı sıvı formunda olanlar. Emülsiyon sıvı sıvı formunda olanlar. Çözelti formunda olanlar. Mum kıvamı formunda olanlar ve kozmetik sabunlar olarak adlandırırız. Normal beyaz sabun arkadaşlar kozmetik sınıfına girmez. Temizlik malzeme sınıfına girer. Ancak içerisine antiseptik özellik oluşturan, ondan sonra koku ve nemlendirici özellik kazandıran maddeler ilave edildiği zaman sabun da artık bir kozmetik sınıfı madde haline dönüşmüş olur.
Saç boyaları, saç jöleleri, brilyantinler ve perma maddeleri saç kozmetiği olarak geçer. Kozmetiklerin yoğun kullanılma durumunda saçın dökülmeleri ve deri hastalıklarına neden olabilmektedir. Bazı kozmetiklerde çözücü olarak kullanılan paraben toksik yapıda olup zararlıdır. Bu da toksik etki meydana getirip zehirlenmelere neden olabilir. Kozmetik boya maddelerin pek çoğunda cıva, kurşun, kadmiyum, alüminyum gibi kanserojen etki meydana getiren ağır metaller bulunur. Bunların çok kullanılması durumunda insan vücudunda bunların birikip vücuttan atılamaması ve hastalığa neden olması söz konusu olabilir. Kalıcı dövme boyaları, içerdikleri renk maddeleri, bakır, kobalt, kadmiyum ve civa tuzları bulundururlar. Bunlar yine ağır metal tuzları oldukları için insan vücudunda birikerek son derece zararlı etkiler oluştururlar. Ftalatlar koku tutucu maddelerdir. Hormonal sistem bozukluklarına neden olurlar. Deodorant, dudak parlatıcısı ve tırnak cilasında kullanılırlar. Bu nedenle insan vücuduna birikip uzun vadede zararlı etkiler meydana getirebilirler. Kozmetik ürünlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Görünüm güzelleştirmek için kullanılırlar. Doğru. İçerilerinde bulunan maddeler cildin alerjik tepki vermesine neden olabilirler. Doğru. Deri üzerine uygulanırlar. Doğru. Burada 1, 2 ve 3 numaralı seçeneklerimiz kozmetikler için doğrudur. Yukarıdakilerden hangileri kozmetik ürünüdür? Ruj, evet. Sürme, evet. Saf sabun temizlik malzemesi olarak geçer. Eğer içerisine koku giderici, ondan sonra antimikrobiyal veya nemlendirici özellik kazandıran maddelere katılırsa o zaman o da kozmetik sınıfına girer ama şu anda saf sabun girmez. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Yukarıdakilerden hangileri kozmetiklerin uygulanış biçimlerindendir diyor. Tablet olmaz. Pudra evet. Çözelti şeklinde evet. Dolayısıyla D seçeneğimiz doğru cevabımız olur. Yukarıdaki ifadeler hangileri doğrudur? Saç jöleleri süspansiyon tipi kozmetiklerdendir diyor. Saç jölelerinde sıvı sıvı emülsiyonlar söz konusudur. O zaman bu bilgimiz hatalı. Birçok kozmetik madde uzun süre kullanıldığında cilde zarar verebilir. Evet. Kozmetik malzemeler antimikrobiyal bileşenler içerebilir. Bu da doğrudur. O zaman E seçeneğimiz doğru cevabımız olur.